Evet değerli izleyenler, bugün Beşiktaş Vodafone Park'ta Kayserispor'u konuk ediyor ve tekrardan hoş geldiniz diyoruz ve santra vuruşuyla Beşiktaş başlıyor. Cenk Tosun'un pasıyla maç başladı. Atiba Hutchinson, Valentin Rosier, Valentin Rosier kanattan güzel bir şekilde ilerledi. Valentin Rosier geliyor. Valentin Rosier'in pası, Kayserispor savunması. Burada dikkatli Gedson Fernandes, Masuaku, Necip Uysal, Rachid Ghezzal'a doğru oynadı. Rachid Ghezzal, Emre Başsan ve Bertolacchi. Bertolacchi Gavranovic'e geçmedi ve Saiz. Saiz, Valentin Rosier, Atiba Hutchinson'a gelmedi ve Mamadi Thiam. Mamadi Thiam geliyor ve hazırlıksız yakalandı Mamadi Thiam ve Kayserispor Mamadi Thiam'la bir sıfır öne geçiyor. Mamadi Thiam'ın golü. Bir kontra atak şansı ve Kayserispor güzel markaçlarla bugün gol atmayı başarıyor ilk dakikalarda, sekizinci dakikada. Vodafone Park'ta Kayserispor bir sıfır önde ve tekrardan Beşiktaş santra vuruşla maça başladı. Atiba Hutchinson, Valentin Rosier, Gedson Fernandes, Redmond'a güzel bir pas ama offside bayrağı havada. Redmond için offside bayrağının havaya kalktığını görüyoruz. Ve maç tekrardan hareketlenecek. Topun başında Karol var. Karol. Karol pasını aktardı ve orada olan kişiyi göremedik. Mamadi Thiam, Mamadi Thiam kanattan hücuma doğru kalktı. Mamadi Thiam'ın ortası geliyor ve ortası Mert Günok'un kontrolünde, top dışarı çıktı. Ve Mert Günok out atışını kullanacak. Kısa bir pas kullandı Saiz. Saiz Mamadi Thiam'a çarpan bir top ve Saiz hatasını telafi ediyor. Valentin Rosier, Valentin Rosier geliyor. Valentin Rosier ilerledi. Redmond'un önüne doğru oynadı Redmond. Redmond, Redmond'un ortası Cenk Tosun. Cenk Tosun kötü bir kafa vuruşu. Kalenin uzağına giden bir kafa vuruşu izledik. Cenk Tosun ve kaleci Beyazıt kale vuruşunu kullandı Onur Bulut. Ve pas Bertolacchi. Mamadi Thiam. Mamadi Thiam, Valentin Rosier. Atiba Hutchinson. Redmond güzel bir müdahale Karol'den. Topu Kayserispor kazandı ve Mamadi Thiam.
Ve araya Valentin Rosier giriyor. Valentin Rosier. Hızlı bir hücum şansı olabilir Beşiktaş için. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Redmond. Harika bir çalım Redmond. Güzel bir arkadaşlar ve topu kaybetti. Bertolocchi geliyor. Kayserispor Bertolocchi ile geldi. Ve Mamadi Thiam. Mamadi Thiam'ın pası Kolostovels. Yani herhalde bir Yunan oyuncu. Adını okumakta da biraz zorlandık. Kolostovos diyelim artık, ne diyelim. Gavranovic'in burada bir kafa vuruşu ve top direğin dibinden dışarı çıkıyor. Burada Gavranovic'in tepkilerini görüyoruz. Ve kaleci Mert Günok kale vuruşunu kullanıyor. Uzun bir kale vuruşu kullandı Mert. Cenk Tosun'un önüne doğru ve Onur Bulut. Macit Hüseyin'i Salih Uçan'a doğru geldi. Rachid Ghezzal, Cenk Tosun, Cenk Raşit Ghezzal'a ulaşmadı. Ve top Mamadi Thiam'a geliyor. Thiam'ın kanadından çok gelmeye başladı Kayserispor. Ve Bertolocchi, Kolostovos, Gavranovic, Kolostovos harika ve arkadaşlar. Kolostovos, Mert Günok. Ve karambol anı, top kaybı ve Gavranovic. Gavranovic atıyor. Kayserispor Vodafone Park'ta iki sıfır öne geçiyor. Mükemmel bir pozisyon ve inanılmaz bir hata. Saiss'ın yapılmaması gereken bir hatayı yaptığını görüyoruz. Ve burada harika bir gole imza atıyor. Hatayı affetmiyor Gavranovic. Ve Beşiktaş iki sıfır geriye doğru düştü karşılaşmada. Şok bir mağlubiyetle başlıyor karşılaşmaya. Valentin Rosier. Evet, pası Kolostovos'a ulaşmadı ama Valentin Rosier tekrardan aldı. Saiss, Atiba Hutchinson, Gedson Fernandes, Cenk Tosun, Cenk, Salih Uçan, Raşit Ghezzal'ın önü bomboş. Rachid Ghezzal, Rachid Ghezzal pas vermeyi düşündü ama Kayserispor savunması uzaklaştırdı. Ve tekrardan Beşiktaş hatayı izleyebileceğiz. Salih Uçan, Cenk Tosun, Rachid Ghezzal, Gedson Fernandes, Cenk Tosun, Redmond. Beşiktaş yükleniyor. Cenk Tosun'a gelmedi. Atiba Hutchinson, Salih Uçan ve Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal çok kötü bir vuruş. Çok kötü bir vuruş. Top o kadar yavaş gitti ki bir beş altı saniye topu izledik. Macit Hüseyini, Hüseyini, Redmond topu kaybet, kaybetti Karol ve Salih Uçan'ın ara pası Karol hatasını telafi ediyor Karol ve tekrardan Mamadi Thiam'a doğru verdi Valentin Rosier, şimdi topun sahibi oluyor Salih Uçan. Rachid Ghezzal topu harika bir müdahale, Karol yine müdahalede ve Thiam, Bertolocchi burada Kolostovos aldı ve tekrardan Onur Bulut. Kayserispor geliyor. Onur Bulut da geliyor. Onur Bulut'un ortası, kaleci Mert Günok. Kaleci Mert Günok burada Ellerine alıyor topu. Ve ilk yarının skoru Beşiktaş sıfır, Kayserispor iki. E şimdi birazdan maçın ikinci yarısı başlayacak. Ve ikinci yarı başlıyor. Gavranovic'in vuruşuyla başlayacak. Gavranovic verdi pasını ve maç başladı. Gavranovic, Gavranovic karşı karşıya, Gavranovic geliyor ve top out'a çıktı. Biraz daha ilerlese harika bir gol imza atabilirdi Gavranovic. Şu an izlediğimiz Beşiktaş iyi bir izlenim vermiyor açıkçası. Mert Günok kale vuruşunu kullanacak. Mert Günok kale vuruşunu kullandı ve orada Redmond mı, Cenk Tosun mu, Gedson Fernandes, Redmond. Redmond kaybediyor, Karol, Beyazıt. Beyazıt'ın pası orada Onur Bulut. Onur Bulut'tan şık bir çalım ve Salih Uçan mı? Hayır. Orada Raşit Ghezzal, offside bayrağı yok. Raşit Ghezzal, Raşit Ghezzal ortasını çekti ama kalecinin kucaklarına doğru gidiyor. Bir top kaybı daha yaşadı Kayserispor. Gedson Fernandes ve Cenk Tosun'dan Redmond'a. Redmond savunmaya çarptı Redmond'un vuruşu. Redmond topu yakaladı. Korner mi? Hayır. Korner dedik de Cenk Tosun'un kafa vuruşu. Cenk Tosun harika bir kafa vuruşu atıyor orada ama onun sonrasına Gedson Fernandes topu oyunun alanında tutamıyor ve tekrardan kale vuruşu başlıyor. Kale vuruşuyla başladı. Onur Bulut'un önünde olduğunu görüyoruz topun. Ve tekrardan Cardoso, Emrah Başsan, Emrah Başsan, Mikel Cardoso arkasında ve Saiz, Atiba Hutchinson, Salih Uçan. Salih Uçan geliyor, Salih Uçan. <clears throat> Emrah Başsan ve Beşiktaş savunmasına çarptı. Tekrardan Raşit Ghezzal, Raşit Ghezzal, Necip Uysal. <clears throat> Evet. Gedson Fernandes, Redmond. Redmond geliyor. Redmond kaleciyle karşı karşıya. Redmond, Redmond direğin dibinden dışarı çıkıyor. Redmond'un vuruşu direğin dibinden dışarı çıkıyor. Redmond işte böyle geldi. Belki pas atabilse daha tehlikeli bir atak olabilirdi Beşiktaş açısından. Ve tekrardan kale vuruşuna başlıyor maç. Beyazıt kale vuruşunu kullanacak. Onur Bulut'a doğru verdi. Onur Bulut. Onur Bulut. Emrah Başsan. Atiba Hutchinson. Hayır. Masuaku ve Masuaku'dan Atiba Hutchinson. Gedson Fernandes. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal. Salih Uçan. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes Cenk Tosun'a gelmiyor.
Ve Kolostovos. Kolostovos Mamadi Thiam ama Valentin Rosier bugün çok sağlam. Valentin Rosier gidiyor. Valentin Rosier Redmond'a doğru verdi. Redmond. Redmond'un önü bomboş. Redmond geliyor. Redmond ve kendi kalesine atıyor. Çok şanssız bir an. Kaleci kalesine açılmıştı. Ve orada Kayserispor savunması çok büyük bir hata yapıyor. Çok büyük bir hata. Kendi kalesine koyuluyor Kayserispor savunması. Ve burada bu pozisyonu izliyoruz. Burada bir orta ve burada topu tutmakta zorlanıyor. Sanırım beş numara Macit Hüseyin'iydi. Hüseyin'in kendi kalesine attığı golle. Evet, kim yaz, yani adı şu an yazmıyor, bu yüzden aktaramayacağız. Ee, tekrardan eğer ismi gözükürse aktarabileceğiz. Valentin Rosier ve Beşiktaş geliyor tekrardan. Valentin Rosier, Valentin Rosier kaleciyle karşı karşıya kalabilir. Valentin Rosier geliyor. Valentin Rosier'e vurucu top direğin dibinden dışarı. Valentin Rosier. Maçın kırılma anı diyebiliriz bu, bu pozisyona. Belki gol olsa Beşiktaş beraberliği sağlayabilecekti bu pozisyondan sonra. Ve Beyazıt tekrardan kale vuruşunu kullanacak. Tehlikeli paslaşmalar ve top Onur Bulut'a doğru geliyor. Onur Bulut, Salih Uçan, tehlikeli bir atak olabilir. Cenk Tosun geliyor. Cenk Tosun, Cenk Tosun vuramadı topa. Gedson Fernandes, Gedson Fernandes, Cenk Tosun ve Onur Bulut. Tekrardan uzaklaştırma çabaları Kayserispor'da. Rachid Ghezzal. Kayserispor harika bir oyun ortaya koydu. Rachid Ghezzal, Macit Hüseyini. Topu taç atışına doğru gönderdi. Masuaku taç atışını kullanacak. Rachid Ghezzal'a gelmeden Macit Hüseyini topa hamlesini koydu. Mikel Cardoso, Onur Bulut. Ara pası Emrah Başsan. Emrah Başsan geliyor. Çok güzel bir müdahale Salih Uçan'dan. Masuaku ve o bölgede Cardoso, Mikel Cardoso geliyor. Kayserispor hızlı hızlı geldi ve Bertolocchi. Bertolocchi son sözü söylüyor. Son anda yine bir hata yapıyor Beşiktaş takımı. İşte buradaki hatayı izliyoruz. Savunmanın yine büyük bir hatası ve Bertolocchi'nin golü. Çok rahat bir gol atıyor. Çünkü dört oyuncuyla geldi Kayserispor ve burada gol atmayı biliyor ve Beşiktaş için acı bir işleyiş devam ediyor. Vodafone Park'ta sessizliğe bürünmüş taraftarları da görebiliyoruz. Bertolocchi, Mikel Cardoso dördüncü gol mü geliyor? Gavranovic, Gavranovic, Mert Günok. Mert Günok harika bir kurtarış yapıyor. Mert Günok.
Ve korner atış kullanılacak. Emrah Başsan, Emrah Başsan geliyor. Masuaku'nun sırtına doğru çarptı. Bir voley denemesi olmadı. Bir Bertolacchi'nin vuruşu ve top out'a doğru çıktı. Kayserispor galibiyeti kutluyor şu an. üç birlik net bir galibiyet aldılar Beşiktaş'a karşı. Mert Günok Says'ın önüne doğru attı ve maçta son düdük çalıyor. Beşiktaş Vodafone Park'ta kendi evinde bir sıfır, bir üç bir yeniliyor ve bu karşılaşmada Kayserispor üç puanın sahibi oluyor.